Bu şehrin adı Hitit döneminde Arinna. Arinna suyu bol bir şehir. Ki bu suyunun bol olduğunu burada Anadolu'nun en görkemli antik pis su kanallarını açığa çıkardık ama bunun yanında bir de Hitit Barajı'nı bulduk ki daha doğrusu bilinen bir barajdı ama cesaret edilememişti kazılması. Biz dönemin valisinin desteğiyle, Atıl Güzelgün'ün desteğini de alarak, gücünü alarak bir kazıya başladık. Bu baraj, bugünkü baraj tekniğiyle yapılan en eski baraj. Bugünkü baraj tekniği, bakın şunu vurgulamak istiyorum. Bugünkü baraj tekniğiyle yapılan en eski baraj. Ama bugün barajın taş dolgu setlerinde çimento kullanılıyor. Hititler çimento yerine kil kullanmışlar. Suyun geçirmezliğini böylece saklamışlar. Ama işin güzel tarafı bu barajın bir su kanalı, sulama barajı olduğu, bir de içme suyu temin için bir sistem yaptıklarını da gördük ki DSİ elemanları bunu bize saptadılar ve gösterdiler, kanıtladılar. Ve yine DSİ elemanların yaptıkları araştırmalarla suyun çok temiz olduğunu gördük. Bu suyun temiz oluşu da tabi Hitit döneminde çok daha temiz olmalıydı. Hiç şüphe yok ki. Ama bugün dahi temiz olan bu su içilebilir bir su. Hitit Barajı böyle bir şey ve çok güzel bir buluntu daha oldu. Hitit Barajı'nda bulduğumuz bir hieroglif kitabeden bu barajın M.Ö. 1250 yıllarında Hititlerin en güçlü krallarından Hattuşil'in eşi Puduhepa tarafından Tanrıça Hepat'a atfen yapıldığını öğrendik. Hieroglif kitabeden. Bu da bize şimdilik Anadolu'nun en eski barajının bu olduğunu gösteriyor. Belki ileride daha eski barajlar da çıkacaktır. Barajın su kanallarını tespit ettik. Kuzeyden ve güneyden şehre doğru inen su kanalları var. Bu su kanalları hiç şüphe yok ki sulama amaçlı olmalıydı. Eğer bu su kanallarını da tam anlamıyla ortaya çıkartabilirsek Alacahöyük içerisinde bir ikinci açık hava müzesinde kurmuş olacağız. Yani bir ören yeri, Alacahöyük Arena ören yeri işte meydanda. Hitit Barajı ve su kanallarını da görülebilir şekilde temizler, açığa çıkartabilir ve görselliğini sağlarsak çok güzel olacak ve dünyadaki ilk ve tek örnek olacak şimdilik tabii.